yanı sıra enkaz kaldırma çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Son durum için bir kez daha kameralarımızı Hatay'a çeviriyoruz ve Tayfur Kara karşımızda. Tayfur.
Evet, altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli bir depremle sarsıldı Türkiye'nin on kenti ve ciddi anlamda büyük bir yıkıma sebebiyet verdi bu depremler. Ardından elbette bu yıkımın ardından bölgede arama kurtarma çalışmaları bir an önce başladılar ve enkaz altındaki vatandaşlarımıza ulaşılması için çalışmalar sürdürüldü. Şu anda depremin üzerinden iki yüz otuz sekiz saat geçmiş durumda. onuncu günündeyiz ve buna rağmen yapılan çalışmalar netice vermeye devam ediyor. Bunlar da elbette hem Hatay'ı hem bizleri hem de tüm Türkiye'yi mucize haberleriyle umuda boğuyor diyebiliriz. Oldukça büyük bir deprem afeti yaşadı Hatay ve toplamda iki bin yedi yüz kırk dokuz binanın deprem sebebiyle yıkıldığı bilgisi bizlerle paylaşıldı. Elbette gecenin geç saatlerinde birçok vatandaşın evinde istirahat halindeyken meydana gelmiş olması depremin, yıkımın çok daha ciddi sonuçlara sebebiyet vermesine de neden oldu. Atatürk Caddesi, İsmet İnönü Bulvarı, Hatay'ın Antakya ilçesinin en merkezi noktalarından birisiydi aslında ve bu noktadaki binaların birçoğunun yerle bir olduğunu da bizler de şahitlik ettik diyebiliriz. Ardından elbette çalışmalar başlatıldı. Arama kurtarmalı çalışmaların yanı sıra elbette enkaz altından çıkmayı başaran veya deprem esnasında dışarıya çıkmayı sağlayabilen vatandaşların ciddi anlamda akşam saatlerinde özellikle soğuk havaya karşı korunmaları gerekiyordu. Bir gıda ihtiyacı doğmaya başladı bu noktada ve tüm Türkiye'den gelen yardımlar kısa sürede Hatay iline ulaşmaya başladı. Elbette bu yardımları doğru şekilde koordine edebilmek de çok büyük önem arz ediyordu ve bu anlamda P T T'nin, AFAD'ın ve tüm gönüllülerin ciddi anlamda çalışmaları gerçekleşti. Bizler de Yayladağ'dan sizlere yapılan depoyu aktarmıştık ve bu noktaya gelen yardımlar ekipler tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyordu. Aynı zamanda P T T'ye bağlı dağıtım merkezi de deprem sonrasında bir afet merkezine çevrilmiş ve bu noktaya gelen yardımlar yine aynı şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya devam ediyordu. AFAD ve Kızılay ekipleri depremden etkilenen bölgelerdeki çalışmalarını sürdürmeye devam ettiler ama elbette enkaz altından çıkan vatandaşlarımızdan çok sayıda yaralı vatandaşımız da bulunuyordu. Onların bir an önce daha ciddi sağlık tedavisi görebilmeleri adına çeşitli hastanelere sevklerinin gerçekleştirilmesi gerekiyordu ve bu anlamda da İskenderun ilçesinde bulunan İsdemir Limanı kullanılmaya başlandı. Bölgeye yanaşan gemiler sağlık tedavisi verebilmek adına çalışmalarını sürdürmeye devam etti. Hatta o noktadaki gemilerin bazıları da özellikle Mersin Şehir Hastanesi'ne Vatandaşlarımızın sevkleri konusunda ciddi rol oynadılar diyebiliriz. Birçok farklı ülkeden de bölgemize gönüllü arama kurtarma ekipleri geldiler. Katar'dan, Meksika'dan, Umman'dan gelen ekipler, örnek verecek olursak çalışmalara destek verdiler ve AFAD koordinesinde çeşitli enkazlar altında vatandaşlarımızın sağ olduğu değerlendiren bölgelerdeki çalışmalarını sürdürmeye devam ettiler. Elbette Hataylılar farklı şehirlere gitmek zorunda kalanlar oldu. İmkanı olan vatandaşlar akrabalarının, eşlerinin, dostlarının yanına gitmek üzere Hatay'dan ayrılmak durumunda kaldılar. Bizler on günlük çerçevede gözlemiş olduğumuz en önemli unsurlardan bir tanesi de aslında Hatay'ın ne kadar kadim bir kent olduğuydu. Hatta Hatay il merkezinde bulunan bir duvar yazısında da tüylerimizi diken diken eden bir yazıyla karşı karşıya kalmıştık. Altına bir tarih düşülmüştü o yazının ve geri döneceğiz ifadesi bu noktada yer alıyordu. Hatay kadim bir kentti ve terk edilesi bir noktada değildi. Elbette çok ciddi hasar aldı. Çok büyük yaralar oluştu ilçe ilde ama ekipler tarafından yapılan çalışmalar sona erdikten sonra enkaz kaldırma çalışmalarının ardından bu şehrin yeniden inşa edileceğini ve Hataylıların memleketlerine geri döneceğini de bizler de bu noktadan bildirebiliyoruz. Elbette gönüllü motokuryeler, onları da es geçemeyiz. Çünkü ciddi anlamda bazı enkazlar sebebiyle ara sokaklara araç girişinin mümkün olmadığı da gözle görülür durumdaydı. Bu anlamda motokuryeler çok ciddi imkan sağladılar ve ulaşması gereken yardımları, tıbbi ilaçları, bunları ulaştırabilmek adına çalışmalarını sürdürmeye devam ettiler. Enkaz altında kalan vatandaşlardan evlerinde elbette cüzdanları, nüfus cüzdanlarına ulaşamayacak vaziyettelerdi ve bu anlamda da devlet bütün imkanlarını seferber ederek mobil nüfus müdürlüğü oluşturarak burada vatandaşlara hizmet vermeye devam etti. Aynı şekilde bankalar burada, bazı bankalar mobil şubeler oluşturarak vatandaşların hizmetini açtı diyebiliriz. Aynı zamanda bakanların da sık sık uğradığı bir noktaydı Hatay. Hatta bazı bakanlar da bölgede sürekli olarak görev yapmaya ve afet koordinasyonunu sağlamaya da devam ettiler. Yarın içinde NATO Genel Sekreterinin Hatay'da olması bekleniyor. Yine aynı zamanda Cuma günü Hatay'ın kadim bir kent olması, tarihi bir kent olması sebebiyle de Kültür ve Turizm Bakanı'nın da Hatay'a geleceği bilgisi yine bizlerle paylaşıldı diyebilirim. Hatay ciddi yaralar aldı ama şu an için çalışmaların tüm hızıyla sürdüğünü, varsa eğer enkaz altında sağ bir vatandaşımız o noktada da ekiplerin titiz şekilde çalışmalarını sürdürdüğünü belirtelim ve Hatay'dan sözü yeniden sizlere bırakalım.
Evet, yaralarımızı saracağız. Ancak